beton ile donatılmış bir alan, alan ifade etmektedir. Halbuki bu yere bir süs havuzu yapılsa, etrafı çiçeklerle donatılsa, ortasına bin dokuz yüz doksan dokuz depreminde, depreminde kaybettiğimiz, adını rahmetle andığımız bestekar Ziya Taşkent'in resmi bir biyografisini anlatsak, bugünkü teknolojiden istifade ederek belirli zamanlarda eserlerini kendi sesinden yayınlatsak ve teması olan tarihimize önemli kişileri anlatmış olurduk. Bizden sonraki nesile de bir armağan etmiş olurduk. Herkes de bilirdi. Adapazarı halkının tarihinde yer alan Şemsiyeli Park, Çark Mesire Yeri, Çark Deresi, donatımdaki Mavi Tuna Gazinosu arasındaki sefaları Adapazarı'nın belleğinden silemezsiniz. Bunlar Adapazarı'nın belleğinde var. Büyükşehir Belediyesi en son Adapazarı'nın nefes alacağı yer olan Şemsiyeli Park'ta süt elli dört, bal elli dört satış yeri oldu. Yetmedi. Konan iki tane tank ile de cuma günleri bedava dağıtım noktasına dönüştürüldü. Pandemi dönemi içinde mesafe unutularak uzun kuyruklar içinde bedava dağıtım yapıldı. Şimdi bu bin dokuz yüz altmış dört senesinin kartpostallarındaki Adapazarı. Aynı şeyi kartpostallarda Çark Mesire yerinde bulabiliriz. E, donatımın oradaki Mavi Tuna Gazinosu'nda bulabiliriz. Bunlar Sakarya'nın, Adapazarı'nın anılarıdır. iki bin on dokuz yılında Adapazarı'nın Çark Mesire yerinin konumu bu. Şu. iki bin yirmiye geldik. Şu oldu. Beğenmedik. İki tane de tank koyduk. Adapazarı'nın merkezi. Ben Adapazarı'nın Orman Park'taki halini istiyorum. Bunu anket yapın. Adapazarı halkı bunu ister. Diyeceksiniz ki bu Büyükşehir Belediyesi'ne ait. Ben coğrafi olarak Adapazarı Belediyesi'nin, hukuki olarak, kanuni olarak Büyükşehir Belediyesi. Büyükşehir Belediyesi emlak vergisini Adapazarlı'dan alıyor. O alan Adapazarlı'nın yaşam alanıdır. Sayın Tömekçe, siz eski bir ailenin çocuğu olduğu için buranın daha değerli olduğunu bilirsiniz diye düşünüyorum. Et elli dört, yumurta elli dört ile söylenerek marka olmayı telaffuz ediyorlar. Bir Adapazarlı olarak şahsım ve halk bu anlayıştan çok rahatsızdır. İstenirse imza, imza kampanyası ile olayı noktalayabiliriz. Bir satış yapılan yerin yanlış buluyoruz. Bedava dağıtımına karşı değiliz. Yerinin yanlış olduğunu anlatıyoruz. Siyasi yelpazedeki yerini muhafazakar demokrat olarak tanımlayan AK Parti, parti üyeleri ise muhafazakar Müslüman demokrat kimliklerini öne çıkar, çıkardıklarını görüyoruz her toplantıda.
Şu soruyu sormak gerekiyor. Yüce Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde buyuruyor. Sağ elin verdiğini sol el bilmemeli. Peki yapılan ve yaşananlar doğru mudur? Kamunun vicdanına bırakıyorum. Değerli meclis üyeleri, sözlerimi şöyle bitiriyorum. İnsan yaşadığı çevreyi güzelleştirerek ona değer katabilir. Değer katmak için insanın yaşama duyduğu sevgiden ileri gelir. Bu yaşam sevgisi tüm birey ve canlılara saygılı ilişkiler kurmaktan geçer. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Sevgi ve saygılarımla.